Merhaba arkadaşlar. Bu videomda size Inkscape'de sayfa rengini ve ölçülerini her açılışta aynı şekilde gelmesini nasıl ayarlayabilirsiniz onu göstereceğim. Inkscape her açılışta böyle standart bir görünümle karşımıza geliyor. Dosya bölümünden belge seçenekleri ya da şuradaki belge seçenekleri düğmemizden belgemizle ilgili işlemlerimizi yapabiliyoruz. Display bölümünde, biçim bölümündeki bu ölçü birimlerinden sayfanızın ölçü birimini ayarlıyorsunuz. Buradan da istediğiniz ölçüleri giriyorsunuz. Hangi ölçülerde sayfanız açılmasını istiyorsanız onu giriyorsunuz. bin piksele bin piksel bir sayfa hazırladım ben. Display Units bölümündeki ölçü birimleriyle de sayfanızın içine çizeceğiniz nesnelerin ölçü birimlerini ayarlamış oluyorsunuz. Sayfa bölümünde tıkladığımızda bu sayfamızın içinin rengini ayarlıyoruz. Şurada alfa bölümünde sıfır olarak görünüyor. İsterseniz bunu yüzde yüz görünmek istiyorsanız yüzde yüze getirebilirsiniz. Biraz daha koyu ya da başka bir renkte ayarlayabiliyorsunuz. Şuradan da herhangi istediğiniz bir numarayı girerek sayfa rengini ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde sayfa rengimi ayarladım. Border bölümünden sayfamızın kenar çizgisini ayarlıyoruz. Onu da istiyorsanız hangi ölçüde istiyorsanız şöyle daha koyu, daha açık ya da başka bir renk ayarlayabilirsiniz. Desk bölümünden de bu çalışma sayfamızın dışında kalan alanı rengini ayarlıyoruz. Şöyle biraz koyu bir renkte ayarlayabiliriz. Bu şekilde ayarlamamı yaptıktan sonra bunu saklama işlemine geçiyorum. Dosya bölümünden şablonu kaydet diyorum. Şablonu kaydet bölümünde ad bölümüne istediğiniz o ismi giriyorsunuz. Ben buna ana sayfa diyeceğim. Ana sayfa diye bir isim veriyorum. Ön tanımlı şablon olarak ayarla. Bunu işaretlemem gerekiyor. Bunu seçtikten sonra yaptığım bu seçim her açılışta karşıma gelecek. Kaydet diyorum. Kaydettikten sonra program dosyaları bölümündeki Inkscape klasörünü açarsanız burada template klasörümüz var. Template klasörümüzde kaydettiğiniz şablonları görebiliyorsunuz. Ana sayfa olarak hazırladığım benim şablon burada. Bir de default var. Default, ana sayfa olarak hazırladığım ön tanımlı şablonumun kopyası. Bunu kullanıyor program. Ana sayfayı eğer ben bu ölçüleri, hazırladığım ölçüleri silmek istiyorum, kullanmak istemiyorum artık. Her açılışta bu ölçüyle artık Inkscape karşıma gelmesin diyorsam bu ana sayfayı silmek yetmiyor. Default sayfasını da sileceksiniz. Inkscape tekrar standart ölçülerde karşınıza gelir. Burada benim video grafik zemin diye bir hazırladığım başka bir şablonum var.
Bu ölçüde değil de başka bir hazırladığınız şab-, birden fazla şablon da kullanabilirsiniz. Başka hazırladığınız bir şablonu kullanmak istiyorsanız da dosya bölümünden şablondan yeni diyorsunuz. Buradan istediğiniz o şablonu ya da başka hazır olan şablonlardan birini seçiyorsunuz. Böyle seçtikten sonra şablon kullanarak aç diyorsunuz ve ikinci bir Inkscape dosyası olarak bu karşımıza geliyor. Böyle iki tane dosya açıyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.